Ancak biz hazırlanırken ne oldu? Yine bir siyasi parti, yine bir mahkeme yoluyla müdahale, yine e, Cumhuriyet Halk Partisi ve e, kurultayla ilgili bir e, müdahaleyle karşı karşıya kaldık. Nasıl bir müdahale bu? Yine mahkeme eliyle ne oluyor? Açıkça bir anayasal suç işleniyor. En başta bunu ifade etmek isteriz. Son kürsüde burada yine söylemiştik bunu. Tekrar edelim. Bu bir C H P meselesi değil sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Türkiye'nin demokrasi meselesi. Böyle yaklaşmak durumundayız. Böyle ele almalıyız ve böyle açıkça göz göre göre bir siyasi partiye müdahalede ısrar etmek, üstelik zaten uygulanmayan bir anayasayı, darbe anayasasını dahi ihlal etmeyi göze almak, açıkça siyasi talimatla çalışmanın ifadesi olarak yansıyor kamuoyuna ve bu böyle. Bu tutumdan, bu yönelimden vazgeçmek gerekiyor. Şu anda e, bir mahkeme heyeti, e, bir siyasi partinin, üstelik ana muhalefet partisinin bu ülkede ve son seçimlerde otuz bir Mart seçimlerinde birinci parti olan bir siyasi partinin kurultayını durdurmak üzere heyet gönderiyor kapıya ve onun müzakeresi yapılmaya çalışılıyor. Bu görüntüler Türkiye'ye yakışmıyor. Yıllardır tekrar ediliyor. Bu görüntülerin ortaya çıkmaması, bu görüntülerden vazgeçmek için taktiksel değişikliklere değil, zihinsel bir dönüşüme ihtiyaç var. Türkiye'de köklü bir sistem değişikliğine ihtiyaç var. Bugün C H P'ye, dün deme, yarın yine deme, sıra dolayısıyla her an herkese gelebilir. Sıranın her an herkese gelmemesi için eşit, hiç kimseye ayrımcılığın yapılmadığı köklü bir sistem değişikliğine ihtiyacımız olduğunu tekrar bu vesileyle ifade etmek istiyoruz ve biz C H P'ye yönelik bu operasyonların, bu uygulamaların barışı ve demokratik toplumu konuştuğumuz bir dönemde bu kadar çok arttırılmasının, bu kadar çok tırmandırılmasının bir tesadüf olmadığını düşünüyoruz. Doğrudan sürece yönelik gölge düşürücü, süreçle ilgili gelişmeleri hedef alan yaklaşımlar olarak değerlendiriyoruz. Bunu yine daha önce ifade etmiştik. Bir kez daha anımsatıyoruz.